Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik Orta Asya'ya. Orta Asya ile ilgili harita konu anlatımı bilgisi arkadaşlar. Mini bir videomuz olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Mesela bu nedir bizim için? Orta Asya'nın kültür çevreleri. Hani biz hep diyorduk ya arkadaşlar. Orta Asya'da kültür çevreleri vardı. İşte buralarda kimlere ait, neler çıktı, bu kazılarda neler bulundu. İşte bunlar nedir, ne değildir arkadaşım? Ne yapacağız? Orta Asya bölgesindeki kültür çevresine bakacağız arkadaşlar. Bakın şuradan başlayalım arkadaşlar. Mesela Andronova. Hatırlayalım arkadaşlar, en geniş kültür çevresine aitti. Karasuk ilk defa demir bu kültür çevresinde işlenmişti arkadaşlar. Bakın Karasuk demir. Kelteminer dediğimiz arkadaşlar hatırlayalım, balıkçılık gibi değil mi? Mesela buradaki Aral Gölü, Hazar gibi arkadaşlar. Balıkçılık, avcılıkla ilgili değil mi arkadaşlar? Burada kalıntılar bulunmuştu. Anav Orta Asya'nın en eski kültür çevresi. Bakın arkadaşlar, Orta Asya'nın en eski kültür çevresi Anav'da ortaya çıkmıştı. Hatırlayalım. Tagar ise bakın bunu zıtlık olarak biliriz. Anav en eskisi, Tagar ise arkadaşlar en gelişmiş dediğimiz kültür çevresi günümüze yakın arkadaşlar. Tagar kültürü. Afanasyova ise arkadaşlar, Afanasyova dediğimiz kültür ise Türklere ait en eski. Bakın arkadaşlar neymiş? Türklere ait en eski kültür çevresi arkadaşım nedir? Afanasyova dediğimiz kültür çevresidir. Sevgili arkadaşlar mesela AYT'de gelir der ki Orta Asya kültür çevrelerinden biri değildir der mesela, buna dikkat et. Mesela sana Karum diyebilir arkadaşlar. Mesela Asurlara ait pazar yeriydi Karum. Değil mi? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Çayönü diyebilir arkadaşlar. Bakın Çayönü diyebilir. Dikkat edin, Anadolu'daki ilk köy yerleşkesiydi arkadaşlar. İlk tarımın yapıldığı yerde bu tarz sorulara dikkat ediyorsunuz.